Herkese merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Zula'da e, Deagle oynuyoruz, yani tabanca oynayacağız. üç buçuk dört dakika falan tabanca oynarız. yedi altı dakikada e, abi sniper oynayacağız. Evet, planımızı hemen söyledik. Apaçık gençler, bak bak çıktım da öleceksin. yedi Deagle'ı, yedi bir mermi, yedi bir mermi. Zınk zınk.
Asist kralı.
Evet, iki tane asist yaptık, boru değil. Neyse, kral bizde gençler. Evet, altı dört yeniyoruz. Kral sayesinde mi yeniyoruz? Dilim ben. Gençler görevden Deagle çıktım. O yüzden de
Lider katili.
evet. Çıktım da evet. Çıkar çıkmaz bıçak atacağım. Sıkamıyorum ki. <laughs> Hadi gençler devam ediyoruz. Emimiz bitti, yoksa ben size gününüzü gösterirdim. Zın.
Lider katili.
Baba oynamayı biliyor tabii ki de. Mermi değiştirince mesela iki tane mermi sıktınız. Şarjörü değiştirdiniz, şarjör gitmiyor gençler. O yüzden sık sık mermi değiştir, şey, şarjörü değiştirebilirsiniz. Yani şarjör iki tane sıktım mesela, tamam mı? Şarjör değiştirdim, iki tane sağdan gidiyor. Bir şarjör gitmiyor yani. Çünkü iki tane sıktım, iki tane mermi gidiyor. Yandan da gelebilirler ark arkada. Hayır, zın.
Lider katili. İki kişi.
Evet. Kaçışım da benim efsane.
Üç kişi.
Tek atıyoruz. Evet, kasap olduk gençler. Tek atıyoruz. Aman abi bana dikkat.
Seri katil.
Evet. Bunu da aldık.
Seri katil.
Tek atıyoruz. Evet, silah bulduk sonunda. Bunlar
şey.
Gençler hadi gençler hadi. Ara ne oldu? Kastı yani, özür dilerim onun için.
Asist kralı.
Evet gençler, hemen devam ediyoruz. Evet. Az önceki <laughs> güzel bir şeyden dolayı. Hop bam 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 bam. Ama vurdum gördünüz yani, değdi, kurşun değdi ama canı gitmemiş, nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl oldu, nasıl oldu? Canı gitmemiş, o yüzden moralim bozuldu. Şimdi gel zın zın. Evet, benim kulaklarım. <laughs> Kulaklarım gitti benim, burada kulaklarım yamuldu gençler. Hemen son elimiz. Hemen zın.
İntikam.
İntikam. İntikam değil benim için. Hep tek atmayı bekliyorum ben bu silahla.
İki kişi.
Adam üç tane vurdu yalnız. Bıçağı çıkar vuracak. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada maksimumda oynadığım için ilk defa maksimumda oynuyorum yani. O yüzden biraz değişik. Yani biraz daha yaratıcı mı diyeyim. Ne diyeyim onu bilemedim. Daha iyi yani. Oyunu daha daha kaliteli yapmış yani. Cidden ben daha önce sıktım ama. Ben önce sıktım aman abi. Kelimi çaldın oyu. Zınk. Adamlara kalsa ben burada yaşatmazlar da. Neyse gençler. <laughs> Gençler kötü oynamaya başladık yani. Ben kötü oynamaya başlamadım. Takımlar güzel. Olmadı başka haritaya gideceğim, ne yapacağım. Çünkü video çıkartmak istiyorum ben burada. Evet gençler, devam ediyoruz. Ee, az önce haritadan niye çıktım diye soracak oluyorum. Çok karışıktı falan. Bayağı kasıyordu yani. Ben o kasmayı biraz videoda azaltırım ama. Şimdi kastığı için de sıkıntılar falan oluştu diyeyim. Biraz daha zorlasaydım bilgisayar giderdi. Bilgisayar değil, video giderdi. O yüzden ben de o Deagle Show. Evet gençler. Çıkan ölür. Mi diyeyim? Bize şu duvara yasladık mı? Yok, duvarda adam yok. Arabada adam yok. Uzunlar. Hop! Gördüm ama o bizi gördü önce. Neyse gençler, hiç A W P'miz hiç action'lı olmadı.
Sadece nişancı gençler bu arada, onu da söyleyeyim. O yüzden buraya girdim yani. Yoksa kafamızı falan darıyorlardı.
İntikam.
Bana sıkıntı yok da. Ben sürekli ölürdüm de.
Üç kişi.
<laughs> Diye kötü olurdu, o yüzden korktum. Şimdi gençler, şöyle hemen şarjörümüzü değiştirelim. Bakayım şöyle zım. Şarjörü da güzel nasıl? A W P'yi de alalım şöyle yerden. A W P'yi daha çok seviyorum. Tek bir anda vurdum.
Kasap. Seri katil.
Kız bizi öldüremedi. Ya, ya sen beni ya ben seni. Ya sen beni ya ben seni dedik. Kasapken öldük gençler. Evet. Evet. Çık hadi.
İki kişi.
Sen değil sen. Kita o. Çek. Kızdan çekeceğimiz var gençler. Kızdan çekeceğimiz var. Oyun arası lider olduk. Oyunlar arası lider olduk. Lider. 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 Bizim adam kıvrımlı falan. Maksimum olanlar efsaneymiş. Bak çektiğin anda öleceksin di. Ama ölmedi. Biri var burada. Topuğuna sıktım, öldürdüm. L bir. Gençler. Gelin gençler. Bıçak atma. Adam orada pusmuş bizi bek. Diyor ya siz orada takmış olmasın. Olabilir aslında. Siz oraya gidiyorsun, herkes sen gelsin ben orada tak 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 indireyim. Atabileceğine noskop atın. Ee, bilmiyorum. Biraz karşı takım gaza geldi, sadece onu anladı. Karşı takım gaza geldi gençler. Ben şunlara sıkın. Şansa ölür. Ne oluyor ha? Kardeş ne oluyor? Şimdi ağzımıza verdiler odunu. Ver oğlum odunu. Adamlar tek atar. Bak siyah arabanın oraya geçti. Ben seni alacağım. Şimdi baba ben seni alacağım.
Ama sıktım. Kız orada. Ya oho. Adam no scope çaktı kesin ya. Zoruna mı gitti kardeş? Zoruna. <laughs> Neyse gençler. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve son. Evet, son ölüşümüz. Ölünce video bitiyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Anlatan ve bay bay.